Herkese selam. Kanalıma ve videoma hepiniz yeniden hoş geldiniz. Bir önceki videoda günlük rutin makyajımı paylaşmıştım. Bu videoda da gloss önerilerinde bulunacağım. Videoya geçmeden önce kanalıma abone olmayı, videomu beğenmeyi, bildirimlerimi açmayı unutmayın ki videolarım yüklenir yüklenmez yüklendiği an anında haberdar olabilin. Aşağıdaki teşekkür butonundan da teşekkürlerinizi bana iletebilirsiniz. Vakit kaybetmeden hemen konumuza gelelim. Ben gloss kullanıyorum. Dudak dolgusundan sonra gloss çok güzel duruyor. Yani bir önceki videoda bahsetmiştim. Günlük rutin olarak bu rujumu kullanıyorum. Bunu kullanmazsam gloss veya bu ruj veya farklı bir ruj, o an spontane gelişen, onun üzerine gloss uygulamayı seviyorum. Dolgu dudak üzerine daha güzel duruyor. Daha büyük gösteriyor. Şimdi ilk göstereceğim ürün en favori gloss'um. Bu çok güzel ama çok çabuk bitiyor. Yani hemen bitiyor diyebilirim. Bu şöyle. Bunu görmüşsünüzdür. Gratis'te vesaire kasa arkasında indirimde oluyor çoğunlukla. Yeniden almam gerekiyordu. Fırsat bulamadım. Bunun ucu bu şekilde. Bu çok güzel bir gloss. Sıfır sponsorluk. Yani direkt kendi aldığım ürünler. Zaten yedim. Yani şuralardan da almaya çalışıyorum ama artık alamıyorum. Şöyle bunu göstereyim. Bunu altta göstereyim. Bakın. Çok güzel duruyor. Kokusu da çok güzel. Yani böyle çok tatlı bir kokusu var. Çilek gibi değil gibi böyle çok ne ağır ne de böyle hafif, çok güzel kokuyor. Üste değdirmeyelim. Yani bitmiş haliyle böyle, bitmemiş haliyle daha güzel tabii ki. Üste değdirmeyeyim. Bu bu şekilde. Yani almayı düşünüyorsanız bunu bir alın, deneyin. Ben de yenisini alacağım. Ama dezavantajı çok çabuk bitiyor. Onu da söyleyeyim. Sonrasında hemen bakalım. Bu markanın durdurabilirsiniz. Şöyle göstersem daha iyi olur. Bu çilekliymiş bu gloss'u. Bunun da ucu şu şekilde. Bunu da şu yana süreyim. Bu da çilekli kokuyor. Şöyle yapalım.
Bu da o şekilde. Şurası boş. Bu da güzel. Kötü bir gloss değil. Bunu da çok beğendim. Bir diğeri de Golden Rose'un bu. Bu neliydi? Cheesecake'li miydi? Pankekli miydi? Bir şeyliydi bu. Bilen varsa yorumlarda yazsın. Unuttum. Bir şeyliydi bu ama unuttum. Bunu da gratisten almış olmalıyım. Akmasını bekliyorum. Bunu da şuraya uyguluyorum. Yani daha net görün. Daha çok geldi. Şundan biraz daha süreyim çünkü o kısma çok fazla gelmedi gibi hissettim. Sanki. Şimdi daha iyi oldu. Gloss çok güzel durmuyor mu? Bana mı öyle geliyor? Şu gloss'un görüntüsü harika ya. Çok beğeniyorum. Gördüğünüz gibi böyle. Bu üç gloss kullandığım, beğendiğim ürünler. Şu var. Bu da şu şekilde. Bunu nasıl uygulayacağız? Ucu da bu şekilde böyle. Bunu da üstüne uygulayalım artık. Gloss üzerine oldu ama bu da güzel. Nereye deneyeyim? Şuraya deneyeyim ve göstereyim. Bu da daha böyle daha katı kıvamlı diyebilirim. Bunu da göstermiş olayım. Sizin de varsa bildiğiniz, yani güzel, gerçekten bu çok iyi bir gloss dediğiniz glosslar aşağıda yorumlar kısmında yazabilirsiniz. Aynı zamanda bu glossları ruj olmadan da sürdüğünüzde de güzel duruyor bu arada. Rujla da sürebilirsiniz, rujsuz da sürebilirsiniz. Tamamen sizin tercihinize, kullanım şeklinize göre değişkenlik gösterir. Bir önceki videomun üzerine de böyle bir gloss önerisi videosu çekmeyi istedim. Videomun sonuna geldik. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı, videomu beğenmeyi ve bir sonraki videolarımdan haberdar olmak için bildirimlerimi açmayı unutmayın. Öneri, beğendiğiniz glossları da aşağıdaki yorumlar kısmında yazmayı unutmayın. Sakın unutmayın. Her bir yoruma teker teker dönüş yapıyorum. Neredeyse her videomda dediğim gibi her biriniz, her bir aboneliğiniz, her bir yorumunuz, her bir beğeniniz benim için ayrı ayrı özel, önemli ve sizler de değerlisiniz. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.